Başkan hesabı mı istesen acaba?
Olur ya.
Dedem. Söyle dedem.
Oğlum neredeysen hemen çık buraya gel.
Ne oldu la?
Adil Topal. İsmail Karayel'in kelleyi paketleyip bize yollamış. Çabuk çık gel.
İsmail Karayel'in neyini ne yapmış?
Ne olmuş ya babama? İsmail Karayel diyorsun, ne diyorsun söyle işte.
Tamam dedem. Tamam, ben hemen geliyorum. Ya kusura bakmayın. Benim çok acil bir işim çıktı. Haydi eyvallah.
Anlatsana adam gibi.
Ya kızım önemli bir şey yok.
İyi ben de geliyorum o zaman.
Hayır efendim, gelemezsiniz siz.
Ya geleceğim işte, bir şey saklıyorsun benden.
Allah Allah!
Yürü.
Ne oldu burada? Ayşegül, bana bak, iyi misin?
Poyraz, bana bak. Poyraz. Bana bak Poyraz. İyi misin? Bana bak. Bana bak Poyraz. İyi misin?
Sen iyi misin?
Çok korktum.
Sefer, Taşkafa. Adamları kontrol edin. Gerekirse takviye yapın, tamam mı? Hadi. Bu akşamdan itibaren kimse bir yere gitmeyecek. Ayşegül, Poyraz, Songül, Sema, burada kalacaksınız. Ben izin verene kadar kimse dışarıya adımını atmayacak, anlaşıldı mı?
Ben de birine söyleyeyim de alsınlar bunu buradan ya. Bu nedir ya?
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Bilmiyorum dedem.
Ya öldürmüşler mi yoksa?
Dedem bilmiyorum diyorum, anlamıyor musun?
E yalan söylüyorsun. Yüzüm bembeyaz oldu resmen ya.
Kuş uçmayacak. 4 kişi arka bahçede, 4 kişi ön bahçede, 4 kişi de kapıda olacak. Kimseyi yaklaştırmayacaksınız. Topla, tüfekle savunacaksınız.
Çatıya da adam koyun. 24 saat her taraf izlenecek. Hadi bakalım.
Oğlum bunu niye getirdin?
Ya telefonu duydu işte İsmail Karayel falan deyince durmadı geldi.
Meltem sen hiç girmesen.
Çekil şuradan ya. Çekil, ne oluyor burada?
Meltem. Senin ne işin var burada? Niye geldin sen buraya be?
Zülfikar'la birlikteydik. Ondan duydum, İsmail Karayel dedi. Ne oluyor?
Öldürülmüş.
Ne? Nerede peki?
Haber geldi az önce.
Nerede?
Meltem uzatma işte, öldürülmüş.
Kim yaptı ya? Nasıl yapıyor böyle bir şey? Kim yapıyor bunu? Nasıl olur?
Aynada dün gece bir resim gibi yüzümü yeniden çizmek istedim. Yılların o derin çizgilerini gönlümce boyayıp boyayıp çizmek istedim. Göz bebeklerime yeşilin nazı, dudaklarıma bir bataklık sazı, yanaklarıma of of sımsıcak yazı, avucumda eritip silmek istedim. Avucumda eritip silmek istedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.